Bundan tam dört yüz seksen beş gün önce ne olduğunu hatırlıyor musunuz? O gün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin kameraların önünde bir açıklama metnini okuyup Rus ordusunun Ukrayna'ya girdiğini resmen duyurmuştu. Ve o günden sonra hem Rusya hem de dünyanın geri kalanı için birçok şey hızlıca değişmişti. Yaklaşık bir buçuk yıl sonra ise bu sefer Putin'e karşı başlatılan bir ayaklanma yeniden tüm dünyanın gözünü Rusya'ya çevirdi. Özellikle Afrika'daki faaliyetleri ve Ukrayna Savaşı'ndaki rolüyle bilinen özel askeri şirket Wagner'in kurucusu Yevgeny Prigojin Rusya'ya resmen baş kaldırdı. Peki süreç hakkında neler biliyoruz? Her şeyi konuşmaya en baştan başlayalım. Wagner'in Rusya ve hatta doğrudan Putin yönetimine yönelik isyan hareketine geçmeden Wagner'i biraz daha yakından tanımalıyız. Şirket iki bin on dörtte kuruldu. iki bin on beşte Suriye'de, iki bin on altıda ise Libya'da giriştiği faaliyetlerle adını duyurmaya başladı. Burada Wagner'in tam olarak ne iş yaptığını da ele alalım. Wagner savaş ve sıcak çatışma bölgelerinde resmi anlaşmalarla teminat altına alınmasa da Rusya için savaşan bir organizasyon diyebiliriz. Mahkumlar da dahil olmak üzere yaklaşık elli bini aşkın bir personel sayısına sahipler. Putin'in özellikle Ukrayna Savaşı'nın başladığı tarihlerde gayri resmi olarak envanter desteği verdiği Wagner, silah ve mühimmat konusunda da gayet yetkin bir konumda. Wagner'i daha iyi anlamak için sadece bir askeri hizmet şirketi olmadığını da konuşmalıyız. Sudan'da altın madenleri, Afrika'nın çok sayıda noktasında yatırımları bulunan ve neredeyse güçlü bir holding kadar parayı kontrol edip çeviren bir şirketten bahsediyoruz. Yani aslında dün geceden bu yana yaşadıklarımız için eski dostlar düşman oldu benzetmesini rahatlıkla yapabiliriz. İlan edilmese de çok sayıda farklı alanda Putin tarafından desteklenen ve bu destek üzerinden kendi güç sınırlarını genişleten Wagner, elde ettiği gücü Rusya'ya karşı kullanmak konusunda oldukça kararlı gözüküyor. Peki eski dostları ne düşman etti? Öncelikle Rusya'nın savaşın başlangıç anından itibaren istenilen seviyede bir askeri kazanım elde edememesi ülke içerisindeki muhalifleri ve savaşa dair çekimser olan kesimleri doğrudan etkilemeye başlamıştı. Biz bu savaşa neden devam ediyoruz soruları daha yüksek sesle dillendirilir hale geldi. Putin yönetiminin kendilerini desteklemeyen oligarklara karşı oldukça sertleşebilen tutumunu da göz önünde bulundurduğumuzda bu tip çatlak seslere çok da sıcak bakmadığını kolaylıkla anlayabiliyoruz. Tam da bu noktada Wagner kurucusu Prigojin'in bizzat Putin'e hedef almasa da Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu ve Genelkurmay Başkanı Valery Gerasimov'u eleştiren açıklamaları gerginliği henüz bu ayaklanma başlamamışken hissedilir hale getirmişti. Sonrasında Wagner'in özellikle Ukrayna'da yürütülen devletin resmi savaş stratejisine dair eleştirileri de gerilimi fazlasıyla artırdı. Dün gece Prigojin'in açıklamaları da temel dayanak olarak bu duruma işaret etti. Hatta direkt Prigojin'in ağzından dinleyelim. Wagner olarak bir karar aldık. Bu ülkeye askeri liderlerin getirdiği şeytanlığı durdurmalıyız. Bugün bizim askerimizi vuranlar cezalandırılacak. Sokağa çıkın.
Emin olun silah bulmakta zorlanmayacaksınız. Bu ülkeye istenen adaleti getireceğiz. Evet, Wagner kurucusunun bu açıklamalarına neden olan gelişmeler içinde iddiaları mevcut. Prigojin, iki bin Wagner mensubunu Rus ordusunun bilerek ve isteyerek öldürdüğünü söylüyor. Açıklama sonrası Wagner grubunun gecenin henüz başında Rusya-Ukrayna sınırını aşarak Rostov'a doğru harekete geçtiğini de gördük. Hatta Prigojin, biz Rostov'u ele geçirdik de dedi. Bu esnada tabi Rusya Emniyet ve İstihbarat Güçleri de Kale Kod adlı operasyonu başlatarak Moskova'yı güvence altına alma sürecini aktive etti. Rus askeri araçları Rostov ve Moskova kent merkezlerinde görünürken Wagner mensuplarını öldürebilirsiniz emri de resmen alınmıştı. Çevre bölge valilikleri de Rus halkını güneye gelmeyin açıklamasıyla uyarmış oldu. Gece bu hareketlilik ve karşılıklı pozisyon alma çabasıyla geçerken Wagner bir Rus helikopterini düşürdüğünü duyurdu. Hemen ardından ordu güneyden Moskova'ya giden tüm yolları kapattı. Sabah saatleriyle birlikte tablo çok daha net bir hale evrildi. Prigojin, Rostov'daki askeri karargahta görüntülendi. Bu oldukça önemli bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Peki bu neden önemli? Çünkü Rostov'daki karargah aslında Ukrayna Savaşı'nın yönetildiği bir merkez üssü konumunda. Rusya'nın liman kenti ve askeri toplanma bölgesi. Modern endüstri ve teknoloji açısından da oldukça zengin. Birçok kritik konum içinde nakliye yolu olarak kullanılıyor. Ayrıca dört yüz on sekiz bin beş yüz kilometre karelik Güney Federal Bölgesi'nin de başkenti burası. Yani hem güncel hem de tarihi anlamda oldukça özel bir noktada Wagner kurucusunun görüntülenmesi hem moral hem de strateji noktasında fazlasıyla kritik. Tüm bunlar yaşanırken Putin yirmi dört Haziran sabahı oldukça sert bir açıklama yaptı. Kameraların karşısına geçti ve Wagner'i ihanetle suçlayarak onları sert biçimde durduracaklarını duyurdu. Cezaların ağır olacağını da net olarak vurguladı. Aslında Putin'in açıklamaları yaşananların Rusya Federasyonu için ne kadar hassas olduğunu da net biçimde ispatlıyor. Ki Putin konuştuktan hemen sonra Wagner'in Sankt Petersburg'daki merkezi de basılarak kontrol altına alındı. Buranın güvene alınması hem oradaki nükleer varlıklar hem de tarihi politik önem açısından gayet kritikti. Peki bundan sonra ne olacak? Öncelikle burada vurgulamamız gereken husus Wagner'in paramiliter bir yapıda olması. Yani düzenli bir ordu hiyerarşisine ve disiplinine sahip değiller. Buna rağmen konvansiyonel bir güç gibi hareket edebilecek kabiliyetteler. Ancak günün sonunda ne kadar güçlü olursa olsun Wagner'in düzenli bir orduyla, hele ki Rus ordusuyla tam olarak başa çıkması düşük bir ihtimal olarak görülüyor. Tabi Rus kuvvetlerinden Wagner'e güçlü destekler giderse bu seyir hızlı bir şekilde değişebilir. Avrupa'nın birçok ülkesinin Wagner'e destek açıkladığı, Çeçenistan Cumhurbaşkanı Kadirov'un Rusya'yı desteklediği çok taraflı ve çok grift bir gerginlik sürecinden bahsediyoruz. Burada dengeler birkaç saat içerisinde dahi baştan sona farklılık gösterebilir. F S B'nin Wagner'in bu başkaldırısıyla mücadele edebilecek bir güce sahip olduğunu sanıyorum rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Aynı zamanda eski şefleri olan Putin'i de Yalnız bırakmamaları oldukça muhtemel. Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna'nın yakından takip ediyoruz açıklamalarından da anlayacağımız üzere bu darbe girişiminin savaşın seyrinde de bir takım büyük değişiklikler doğurmasını bekleyebiliriz. Rusya'nın hali hazırda hiç de az olmayan cephelerine bir de kendi ülkesi ve dolaylı olarak desteklediği askeri grubu da dahil olmuş oldu. Ukrayna'nın da bu karışıklıktan faydalanacağı en olası ihtimal olarak görülüyor. Wagner'in başarılı yahut başarısız olma durumlarına göre farklı senaryolar bizi bekleyecek. Çevre ülkelerin tutumu da bu meselede belirleyici olacaktır. G Z T ekibi olarak tüm süreci takip etmeye devam edeceğiz. Siz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, fikir ve önerilerinizi yorumlarda beklediğimizi hatırlatmak isteriz. Bundan tam dört yüz seksen beş gün önce ne olduğunu hatırlıyor musunuz? O gün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin kameraların önünde bir açıklama metnini okuyup Rus ordusunun Ukrayna'ya girdiğini resmen duyurmuştu.